Gülpembe. Sarsılır soğuk rüyalarla büyütülen, zemheride açan ilk çiçek, Gülpembe. Korku cenderesinden çıkmış, yokluk örtüsünü kaldırmış yaşam aşığı can, koşulsuz sevgiyi aşılamış bağrına, nisan yağmurunu kucaklarken ısınan güzel. Kırağı dokuması üzerinde ışıl ışıl yaşam taşar gözlerinden. Kaçıncı kayboluşun Gülpembe? Damlalı perdelerin ardına gizlenişin. Saklarken taş sergilerini seyrine dalanlardan, dinler sürüklediğin bakışlardan seni izleyenler, kapıldığın, sebebi oldukların nazarında buluşur. Seni bulur Gülpembe. Kendini dağa vuran tayların toynak izi gezer kıyılarında. Çevrelediğin özgürlüğü paylaşırsın diyar diyar. Ruhuna bezediğin gül iken, durmaya direnen zamanın kapısında olur akşam ve sen Gülpembe, kavuşursun biricik sevdana, bitmeyen.